Sevgi neydi? Sevgi iyilikti, dostluktu. Sevgi emekti.
Asya!
Sevgi neydi? Ne güzel sorup anlatmıştı bize Türkan Şoray, Al Yazmalım filminde. Sevgi emekti, sevgi dostluktu, sevgi kalpten gelen bir tebessümdü. Sevgi sıcaklıktı, sevgi sevdiğine sarılmaktı. 14 Şubat Sevgililer Günü bize bu unuttuklarımızı hatırlatmak için bir fırsattı. Bu hafta belki de çiçeklerin sipariş aldığı, elinde güllerle sevgililerine gitmek isteyenlerin, kuyumcuların ve göz alıcı takıların konuşulduğu bir hafta yaşandı. Ülke olarak bu özel günlerin gereklerini yerine getiriyoruz da sorumluluğu, kalpteki sıcaklık temasını anlatmakta zorlanıyoruz. Zorlanıyoruz diyoruz. Çünkü her gün karşımıza çıkan haberler bunu destekliyor. Kadınları katleden erkekler sevgi, aşk gerekçeleriyle bu cinayetleri işlediklerini belirtiyor. Kocasından ayrılmak isteyen kadın sokak ortasında öldürüldü. Kıskançlık cinayet sebebi oldu. Başlıklı haberler gittikçe arttı. Öldürülen melekler, gül dünyalar, Ayşeler, Aynurlar hepimizin içinde yaralar açtı. Her şeyden önce öldüresiye sevmeyeceğiz. Ya benimsin ya toprağın, seni başkalarına yar etmem ilkelerini yeneceğiz. Yeneceğiz ki erkek sevgisinin bir gün, şiddetinin 364 gün olduğu gerçeği değişsin. Kaba gücün, hakaretin, öldürmenin bir sevginin ürünü olmadığını anlamalı ve anlatmalıyız ki 14 Şubat Sevgililer Günü kutlanırken şiddeti protesto eden danslara gerek kalmasın. Yılın her günü sevgi ve sevgililer günü içerisinde geçsin. 14 Şubat'ta mutlu olan, sevindirilen kadının 15 Şubat'ta hayatı kararmasın.